Orayı gösterirken ben konuğumu yanıma alacağım. Ee, Kocaeli İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı e, Kahraman Bulut yanımızda.
İnşaat Mühendisleri Odası e, Başkanı Kahraman Bulut.
Kahraman Bey, sizi şöyle alayım, böyle gösterelim. Ee, şimdi Kahraman Bey, siz buraya geldiniz yönetim kurulundan arkadaşlarınızla ve incelemelerde bulundunuz burada.
Evet. Kesinlikle.
Bu binanın yıkılmasındaki sorun neydi?
Şöyle söyleyeyim, e, deprem yükleri binada en fazla bodrum ve zemin katlara nüfuz eder. Bu binayı biz bir e, ön keşifle inceleme yaptığımızda özellikle dükkan katındaki e, kolonların e, demirlerinin ciddi manada korozyona uğradığını görüyoruz.
Şu kısmı söylüyorsunuz değil mi? Ümit Sertabipoğlu hemen orayı göstersin. Ee, sizi şöyle yanıma alabilir miyim? Böyle gelin Kahraman Bey.
Biraz daha bu tarafa gelebilirse daha iyi görecek. Kolonların demirlerinin ciddi manada bir kısmı gözüküyor, yıkılmış orada. E, ciddi manada e, donatılarının, demirlerinin paslandığını göreceğiz. Zaten bunlar e, doksan dokuz Marmara depreminden önce yapılan binalar. E, içinde kullanılan donatılar nervürsüz dediğimiz düz demirler. E, haliyle betonarmeye tutuculuğu çok daha az. Maalesef bu binaların e, beton mukavemeti de son derece düşük ki biz bu e, yıkılan binalardan da numuneler topladık. Kocaeli'ne gittiğimiz zaman bunların da testini yapacağız. Birçoğunun betonu zaten elle e, ufanabilir vaziyette. E, tabii e, binalara deprem yükünün e, nereden e, nüfuz edeceğini biz e, bilemiyoruz. Yani her yönden binaya deprem e, nüfuz yükü nüfuz edebilir. Bu da binada e, burulmalara e, neden olabilir. Bu daha çok e, bir burulma kırığıyla başlayan e, zayıf kolon etkisiyle e, yıkılan bir e, yapı gibi e, izlenim veriyor açıkçası bize.
Peki şimdi bu bina ile ilgili şöyle iddialar var. Biraz böyle gelelim istiyorum ben. Çünkü e, iş makineleri de çalışıyor.
Tabii sonradan da e, sonradan da insanlarımız marifetiyle binaya müdahalelerde olabilir ki biz bu e, gözlemlerimizde bunu görüyoruz. Bazı iş yerlerinde maalesef kolon eksiltilerek binanın statik e, düzeninde bozulmalar meydana gelebiliyor. E, o tarz bir e, durum da burada e, var ise yine binanın bu köşesindeki taşıyıcılık e, azaltılacağı için e, maalesef bu binanın bu köşesinde de böyle göçme meydana gelebilir.
Yani aslında sizin tahminleriniz bu bina zaten kalitesizdi ve binada kolon kesilme de olmuş olabilir bu noktada.
Binanın kesinlikle olabilir, e, kolon kesilme olabilir. Kolon kesilme olmamışsa da ki bunu e, yerinde inceleyerek tespit etmek gerekir. E, zemin kattaki dükkanların e, taşıyıcı sistem kalitesi hem beton olarak hem de e, korozyona uğrayan demirler olarak son derece açıkçası düşük. Burada binanın tamamının yıkılmamasının önemli nedenlerinden bir tanesi de önceden e, düz demirler, nervürsüz dediğimiz demirler kullanıldığı için açıkçası döşemelerin e, binanın e, kirişlerine bağlanan yerlerinden sıyrıldığını görüyoruz. Aslında sıyrılarak binanın diğer taraflarının ayakta kalmasına bu neden olmuş.
Yani nervürsüz demir kullanılmalıydı. Burada da doğru yapılmış, öyle mi?
Yok, hayır. Nervürsüz e, demir doksan dokuz depreminden sonra nervürlü demir bizim hayatımıza girdi. Nervürsüz demir e, doksan dokuz depreminden önce kullanılıyordu. Bu binaların, yani yıkılan binaların özellikle büyük çoğunluğunda zaten nervürsüz demir kullanılmış. E, bu şu anda bizim arzu ettiğimiz ve kabul ettiğimiz bir durum değil ama o zamanki şartnameye uygundu. E, nervürsüz demir, düz demir kullanıldığı için döşemeler kolondan e, ve kirişlerden ayrıldığı için binanın diğer tarafı açıkçası yıkılmamış. Yıkılmamasının en büyük nedenlerinden bir tanesi o. Şu andaki kullandığımız o nervürlü dişli demirlerden kullanılsaydı bu binada belki e, diğer kısımların da yıkılmasına neden olabilirdi açıkçası.
Anladım. Peki şimdi bu binanın yan yatmasında bizde iki sebep var dedik. Bir kalitesizlik, iki
Bir kalitesiz beton, kalitesiz demir ve e, insanlarımız marifetiyle bu köşede bulunan dükkanlarda kolon eksiltmesi söz konusu olabilir. Bu da e, ikinci, üçüncü önemli bir etken açıkçası.
Şimdi bu bina sakinlerinin e, ifadelerinde şöyle bir e, netlik, şöyle bir e, iddia var. Diyorlar ki bu binada e, daha önce raporlarda e, bina e, işte sağlamdır raporu verildi. Biz o yüzden burada oturuyoruz diyorlar. İşte biz hem özel rapor aldık hem o depremden bir sene sonra geldik, işte doksan dokuz depreminden sonra o zaman da rapor verildi.
Evet.
O zaman da sağlamdı dediler. Özel rapor aldığımızda da sağlamdı dediler.
Evet.
Bunun doğru olma ihtimali nedir? doksan dokuz depremi öncesinde nervürsüz demirle yapılmış, biz bu, bunu istemediğimiz bir şey diyorsunuz.
Evet, şu anki yönetmelikler bunu kesinlikle kabul etmiyor ama o zamanki yönetmelikler buna imkan e, sunuyordu. Fakat doksan dokuz depreminden sonra e, yapılacak sağlıklı bir incelemede bu binanın ben, çünkü yönetmeliğimiz değişti bizim, e, bu binanın oturulabilir vaziyette bir rapor alacağını açıkçası düşünmüyorum. Ha, bir de şöyle bir durum da var maalesef, bugün bana da bir rapor ulaştı. E, yıkılardan, yıkılan binalardan bir tanesinin e, sağlam değil e, raporu aldığıyla alakalı.
Rıza Bey apartmanından bahsediyoruz.
Olabilir, şu anda binanın ismini hatırlamıyorum ama e, sos, şeyde e, yazışmalarımda var, görüntüsü de var. Maalesef orada da o raporun altında imzası olan meslek grubu e, inşaat mühendisliği ile alakalı bir meslek grubu değil. O da açıkçası bizi son derece üzüyor. Bir fizik mühendisinin e, imzasını e, ben gördüm. Yani burada işi e, ehli olan ki, e, kişilerin meslek gruplarının da açıkçası e, yapması çok önemli.
Şimdi ben size şunu da sormak istiyorum. Bu bina yıkıldı. Yarısı yıkıldı, yarısı kaldı. Çevredeki diğer bütün binaların da ayakta olduğunu görüyoruz.
Evet.
Şimdi burada bir bina yıkıldıysa, burası bu kadar hasar aldıysa, çevredeki binalarda hasar varsa veya yoksa da neler yapılmalı?
Evet. Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, e, hasar var ya da yoksa e, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın lisanslı kuruluşları var. Ke- kentsel dönüşüm lisanslı kuruluşları var. E, bu kuruluşlar binanın e, sağlam olup olmadığıyla alakalı e, kat sakinlerine açıkçası raporlar verebilirler. E, binalarında e, gözlemsel olarak herhangi bir problem görmeseler dahi ben vatandaşlarımıza e, Çevre Şehircilik e, İl Müdürlüğü'nden e, binalarının <laughs> sağlam ya da sağlam olmamasıyla alakalı bir rapor almalarını tavsiye ederim. Ee, özellikle doksan dokuz depreminden önce e, yapılmış binaların e, bu e, uygu, bunu kesinlikle yapmaları gerekiyor.
Tamamdır. Yani siz diyorsunuz ki bu mahalle, bir mahallede bir bina yıkıldıysa çevredeki binaların hemen uzmanından e, bir test yaptırıp bir rapor alması gerekiyor.
Evet. Rapor alması gerekiyor. Ee, özellikle doksan dokuz depreminden önce inşa edilen binalar kesinlikle bu raporu almalı. doksan dokuz e, depreminden sonra Türkiye'de inşaat sektöründe önemli milat oldu. Yapı denetim dediğimiz e, sistem binaları denetlemeye başladı. E, işte normalde elle e, işçiler marifetiyle betonlar hazırlanıyordu ve dökülüyordu. Ondan sonra
Bakın şu an bir e, beton parçası getiriliyor.
parçası geldi.
Bakın.
Gördüğünüz gibi elle bile e, elle bile ufalanabiliyor.
Gösterelim hemen.
Yani biz bunu teste tabi tutacağız. Biz diğer yıkılan binalardan da örnekler aldık. Biz şu anda bu C otuz beton kullanıyoruz. otuz beş beton kullanıyoruz. Bu C yedi, C sekiz e, değerinde bir e, beton olarak açıkçası e, sonucu verecektir diye düşünüyorum.
Bir de şurada başkanım donatı nervürsüz olduğu için çok kolay sıyrılma yaptı.
Çok kolay bir şekilde sıyrılmış oradan.
Nervürlü olsaydı bu böyle kolay demire tutunacaktı.
Bu beton demire tutunacaktı.
Yani nervürlü demirle inşa edilmesi gerekiyordu.
Evet.
Ancak doksan dokuz depremi öncesinde nervürsüz demir kullanılıyordu. Bu sebeple de bu yıkım gerçekleşti.
Gerçekleşti, evet. O yüzden de doksan dokuz depreminden önce inşa edilmiş binalarda oturanlar kesinlikle e, bir e, test yaptırsınlar binalarının sağlamlığıyla alakalı. E, tabii bu test neticesinde olumsuzluk çıksa da e, güçlendirme ile güçlendirme yaparak binalarını sağlam bir hale dönüştürebilirler ya da yıkıp yerine yeni bir bina inşa edebilirler.
Şimdi bakın görüyorsunuz. Bu beton parçası, bu Karagül Apartmanı'nın beton parçası. Karagül Apartmanı doksan dokuz depremi öncesinde yapıldığı için e, nervürsüz demir kullanılmış ve demirin de bu kısmı hemen betondan sıyrılmış ve bir kısmı yıkılmış binanın. Gördüğünüz gibi. Bu beton parçası da ufalı.
Yani yere atsak dağılacak.
Evet, şu an hemen genel alalım.
Genel alalım.
Atalım yere. Gördüğünüz gibi paramparça oluyor.
Parça oluyor. Yani bu artık bizim e, kesinlikle uygulamada kullandığımız bir beton değil.
Yani
Yani bu mesafeden yere düşmesiyle açıkçası bu bile bizim için bir kriterdir. Betonun sağlam olup olmamasıyla alakalı.
İncelemeler sürüyor. İnşaat mühendislerinin burada incelemeleri sürüyor. Hemen kameramana çok teşekkür ederim. E, yayınımıza katıldığınız, bizi bilgilendirdiğiniz için.
Rica ederim. Biz de e,
Burada da çalışmalarınız devam ediyor sizin oda olarak.
biz e, Kocaeli biliyorsunuz çok önemli bir deprem kenti.
Çok
yirmi bir yıl önce biz de e, depremi çok acı şekilde tecrübe ettik. E, o tecrübelerimizi e, açıkçası hem buraya bilgi ve birikimlerimizi aktarmaya hem de yirmi bir yıl içinde düzelmeyen bazı yanlışlıkları tekrar burada gözlemleyip e, hem ülkemize hem de şehrimize faydalı olmak için fikir verme e, için burada bulunuyoruz. E, her geçen gün kendimizi yenilemek ve düzeltmek zorundayız.
çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sizinle yayın sonrasında yeniden konuşmak istiyorum. Şimdi tekrar anlatmak gerekirse burası Karagül